Bak Hazreti Ömer borcu var, sıkıntısı var. Beytülmal'dan aldığı maaş çok az. Toplanmış 11 kişilik meşveret heyeti var. Hazreti Ömer'in maaşını arttıralım. Hepsi arttıralım deyince Hazreti Ali demiş ki durun hele bir dakika. Tamam arttıralım ama içinizde hangi yiğit bu arttırmayı Ömer'e şey edecek, tebliğ edecek? Var mı içinizde öyle bir yiğit? Hadi. Hadi kim tebliğ? Et bakalım. Yok, korkmuşlar. Hazreti Ömer'in kızı Resulullah'ın bizim annemiz olduğu için belki onun vesilesiyle Peygamberimiz efendim
Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ömer.
Evet.
Hazreti Ömer'in kızı Resulullah'ın hanımı ya.
Evet.
Hazreti Ayşe de Hazreti Ebubekir'in kızı, Peygamberimizin hanımı. Tabi orada çok hikmetler var. Bakın Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'le Hazreti Ömer'in kızını almış. Hazreti Osman'la Hazreti Ali'ye de kızını vermiş. Niye? Bak, Medrese-i Risaletin hakikatlarının talimi, tedrisi, ümmete duyurulması için bu dört kişinin Hane-i Resulullah'a rahat girip ve çıkması lazım. Nasıl girecek? Hazreti Ali kayınpederi. Nereye gidiyorsun? Resulullah'ın evine gidiyor. Hazreti Osman iki kızıyla evlenmiş. Bakın. Yani çok birisi de bu. Yani Peygamberimizin Medrese-i Risaletin, Hücre-i Risaletin ahkamını, etvarını, ahvalini Peygamberimizle sıkı temas, Peygamberimizin uygulamasını bizzati müşahede etme noktasından azim bir sır da bu. Bakın. Şimdi demişler ki ya kim tebliğ edecek? Hiç kimse, 10 kişi hiç kimse cesaret edememiş. Demişler ki Hazreti Ömer'in kızı, annemiz o şey yapsın. Neyse. Bak. İslamiyet'in bakın ya, hayata getirdiği ölçüler ne kadar bak çalışmışlar, bak, hayatı tedbir etmişler ama tedbirin karşılığında da bak ücretlerini de dünyada pek istememişler bak. İn ecre illa alallah düsturu, peygamberlerin esas düsturu. Demek hakikatler müminler de o düstura mebni. Yani Allah rızasını esas yaparak hasbi, samimi, sıddıkane ve kamilane dinin ilası ve ifyası için çalışmışlar yani. Bakın. Evet.